İtfaiyecilik tehlikesi en büyük mesleklerden biri kuşkusuz. Kocaeli'ye gidelim birlikte. Vakalara müdahale reflekslerini geliştirmek için zorlu eğitimlerden geçen öğrencilerin derslerini getirelim ekranlarınıza ana haberde.
Çevreyi saran alevlerin arasında kalıyor, müdahale reflekslerini geliştiriyorlar.
İtfaiyecilik mesleği sadece yangın olarak bakmamamız lazım. E, trafik kazaları var, depremler var ve karşılaştığımız sorunlarla ilgili e, yani psikolojik olarak çökmememiz lazım. Hazır olmamız lazım.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı bir yandan olaylara müdahale ediyor, diğer yandan Türkiye'nin birçok şehrinden gelen itfaiye personelini eğitiyor.
İtfaiyecilik liseleri de var bu konuyla ilgili. İtfaiyecilik lisesi dört yıl, iki yılda ön lisans bölümü olarak üniversiteden okuyorlar. Yani bir altı yıl olarak bu eğitim almış oluyorsunuz.
Eğitimler sırasında zaman zaman alevler arasında kalan itfaiye ekiplerinin zorlu mücadeleleri ise nefes kesen görüntülere sahne oluyor. Eğitmen Recep Yayla, itfaiyecilikteki en önemli olgunun motivasyon olduğunu söylüyor.
Moralmen e, çok iyi durumda olmanız lazım. Bazen e, yangın içinden birilerini kurtarabiliyoruz. E, bu e, ikinci aşamada bu bence. Yani sağlam bir e, yapıya sahip olmak.